Kanser bu kadar yaygınken kansere yakalanmamak mümkün mü?
Keşke tamamen yakalanmamak mümkün olsaydı. Ama şunu da biliyoruz. Evet, bugün kanserin çok yaygın olduğunu, her geçen günde artmaya devam ettiğini biliyoruz. Türkiye'de 250 bin tane insan kanser vakasına her sene yeni 250 bin kanser hastası ekleniyor. Dünyada bu 10 milyonlarca, yani 10 milyonun üzerinde. Bu gerçek, bu doğru. Ama baktığımızda kanserin çok az bir bölümünün genetik temelli olduğunu görüyoruz. Ne demek bu? Yani %10'luk civarında, %10-15 arasındaki bir kanser genetik, anne babadan aldığımız genlerin kanser olmayı kolaylaştırıcı faktörleri yüzünden ortaya çıktığını görüyoruz. Bu ne demektir? Bunun dışındaki faktörler aslında genetik olmayan, çoğu da çevresel faktörler. Yani biz yaşadığımız ortam, yaşam şeklimiz, beslenme alışkanlığımız, yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz, yediğimiz gıdalar içerikleri, içtiğimiz suyu kalitesi ve içeriği, soluduğumuz havanın kalitesi ve içeriği ve zararlı birçok maddeler.
Yeme biçimimiz.
Tabii bunların içerisindeki bozulmalar, yani zararlı toksik maddelerin varlığı, kimyasal maddelerin varlığı, işte ne dedik? Üçüncü Dünya Savaşı olabilir, işte bir nükleer savaş. Ama nükleer savaş olmadan da biz nükleer maddelerle maruz kalıyoruz.
Doğru.
Kimi zaman nükleer santral kazaları, nükleer denemeler vesairelerle. Yani havada nükleer maddeler de var. Artı hava kirliliği zaten malum büyük şehirler, İstanbul başta olmak üzere. Dolayısıyla bu faktörler aslında kanserin tetikleyen en <coughs> önemli şeyler. Bunları eğer sınırlayabilirsek, bunları kontrol altına alabilirsek gerçekten belki sıfır oranına getiremeyiz ama pek çok kanser vakasını belki %70'e varan, bence daha da fazla bir oranda, çünkü spontan mutasyonlar da kanserde önemli genetik faktörlerin dışında, o spontan mutasyonlar kendi kendine bir insanda genetik olarak yatkınlık olmadığı halde kendi kendine kanser oluşumu, spontan mutasyon dediğimiz şey, bu bile çevresel faktörler, yaşam koşulları, psikolojiyle çok yakından alakalı.
Etkileniyor.
Demek ki biz yediğimiz, içtiğimiz, bol sebze yiyeceğiz, bol meyve yiyeceğiz. Özellikle Akdeniz tipi beslenme bizim için çok önemli. Kendimizi zararlı alışkanlıklardan uzaklaştıracağız. Başta tütün, sigara ve diğer tütün ürünleri, alkol gibi. Hareketli hayat çok çok önemli. Mutlaka, evet şehir hayatında hareketten çok uzaklaşıyoruz ama mutlaka hareket, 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 hareket gerekli.
Ne yazık ki evet.
Obeziteyle mutlaka mücadele etmemiz lazım. Sadece obezite birçok kanser tipinin oluşmasında sebep var. Bu dediğim şeyler aslında sadece teoride var olan şeyler değil. Bakın bir toplum var. Üstelik de Türk bir toplum. Bu Pakistan, Nepal bölgelerinde yaşayan bir toplum.
Evet doğru, çok doğal besleniyorlar ama dünyada tek doğal beslenen insanlar onlar değil.
Tabii. Nice yer var, evet.
Ama hareket çok fazla var onlardan. Beslenme alışkanlıkları, toplumsal hayatlar, her şeyleri düzgün. Bakın suç oranları da o toplumda çok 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 düşük. Aile bağları çok kuvvetli, moral bağları çok. Çünkü stres ve o moral değerler de bizim bünyemizi kuvvetlendiren, kansere karşı koruyucu etkisi olan şeyler.
Tabii ki.
O toplumda kanser neredeyse hiç gözükmüyor. Aynı genle sahibiz. Üstelik de hani ırk açısından da bir yakınlığımız var.
Değil mi?
Ne oluyor da bu insanlar neredeyse kansere hiç yakalanmıyor ve çok uzun ömürleri var ve çok ileri yaşlarda bile kadınlarda doğurganlık var.
Neyi doğru yapıyorlar, değil mi?
60'lı yaşlarda bile kadınlarda.
Tabii kısırlık da kanser gibi yaygın çünkü.
Demek ki bir şeyler önemli. Başta yaşam koşullarımız ve beslenme çok önemli. Ben hep bunu vurgulamak istiyorum. Sadece kanser olmamak için değil. Kanser olduktan sonra da kanserle savaşmada da besledik, yani aldığımız gıdalar, içtiğimiz su çok çok önemli. Kanser hastalarını mutlaka bu yönde de bir program izlemeli. Sadece şu ilaç bu ilaç değil. Hem yaşam şekilleri, yaşam tarzı, hem de beslenme tarzı ve şekilleri, biz bunu fitoterapistler olarak doğanın gücünü bildiğimiz için bunun ne kadar önemli olduğunu da çok iyi biliyoruz. Ve hastalara ben her zaman onu da tavsiye ediyorum. Evet, ilaçlar, savaş önemli ama mutlaka bunları da yapmanız lazım. Bunları da yaparsak hem kanser olmamayı, çok daha az oranda kanser olmayı sağlamış, hem de kanser olsak bile bu kanserle savaşmada güç elde etmiş oluruz. Kanser evet bir düşman, bir savaş. Kanser hastasının bir savaşçı olması lazım. Kanser hastasının bir savaşçı olması lazım. Savaşçı da bir savaşı kazanabilmesi için önce ne yapması lazım? Demesi lazım ki ben bu savaşı kazanacağım. Biz o yüzden diyoruz ki kanser savaşçıları, kanser hastaları bir savaşçı olmak zorunda ve bu savaşçı bu savaşı kazanmaya bir kere niyet etmek zorunda.
Evet, önce inanç ve cesaret. Evet, sonra da silahlarını geliştirmesi lazım değil mi hocam?
Evet, tabii ki.
Fitoterapi de bu silahlardan anladığım kadarıyla bir tanesi. Tam olarak kanserde nasıl işe yarıyor fitoterapi hocam?
Şimdi fitoterapi bitkileri kullanmak, yani tıbbi bitkiler dediğimiz doğal, faydalı, hastalıkların tedavisinde etkili maddeler içeren, kullanılmasının insan sağlığına faydaları olan bitkileri doğrudan tedavide kullanma tıp birimi.
Hı hı.
Yani bu tıbbın bir dalıdır. Evet, belki de en eski dalıdır.
Evet.
Niye? İbn Sina'nın da mesleğidir, Hipokrat'ın da bir mesleğidir.
Hı hı.
Ama modern dünyada da, modern tıp dünyasında da hem Dünya Sağlık Örgütü'nün onayladığı ve meşru kabul ettiği, hem de bizim kanuni düzenlemelerimizde Sağlık Bakanlığı'nın onayladığı bir tedavi yöntemidir. Tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Ve çok da çok önemli bir tedavi yöntemidir. Niye? Çünkü kanser hastalığı malum, işte binlerden bahsediyoruz, yüz binlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Türkiye'de 125 bine yakın insan kanserden dolayı hayatını kaybediyor.
Büyük bir rakam tabii ki.
Birçok teknolojik gelişmeler var. Kanser hastalığını daha erken teşhis ediyoruz vesaire. Bir sürü silahlarımız var. Ama biz buna rağmen 125 bin insanı, Türkiye için konuşuyoruz, kaybediyoruz. Demek ki bu savaşta evet kişi ben savaşçıyım diyecek, kanserle savaşa niyet edecek ama o savaşçının silahları da çok önemli, donanımı da çok önemli. Donanımınız ne kadar güçlü olursa, donanımınız ne kadar tamamlanmış olursa düşmanla mücadeleniz o kadar önemli. Bizim tıbbi bitkilerle sağladığımız en önemli faktörlerden bir tanesi bu. Donanımı arttırmak. Yani savaşçının eline bir silah gücü de vermek. Doğal bir güç vermek. Üstelik bu doğal gücün, bu silahın bir güzel bir tarafı savaşçıyı da güçlendiriyor.
Hı hı. Bağışıklığını düşürmüyor, doğru.
Eline silah da veriyor. Yani hem düşmanla mücadele edecek bir argüman, bir silah, yani kanser hücrelerine karşı etkili olabilen bir maddeyi içeren bir bitkiyi veriyorsunuz. Dolayısıyla doğrudan bir silah, kanser için bir silah, hem de savaşçıyı güçlendiriyoruz. Savaşçıyı güçlendirmek niçin önemli? Dedik ya, evet doğru, savaşçı niyet edecek ben bu hastalığı yeneceğim diye, ama hani boksörün ayağı dikilmesi lazım ki boks edebilsin. Kanser hastalığında özellikle evre 4 vakalarına geldiğimizde hastalık malum çok ağır, çok yayılmış ve bu yaygın durumdaki bir hastalıkla baş etmek gerçekten kolay değil. Yangın küçükken, yani evre 1'ken, hastalık yayılmamışken söndürmek, yangını söndürmek, düşmanı yenmek kolaydır. Büyüyünce tabii zordur ama imkansız değildir. Yani öncelikle onun altını çizerek söylemek istiyorum ki kanser evre 4 iken de yenilemez değil. Asla savaşçılar bu savaşı evre 4 iken yenemeyiz, ben bu savaşı zaten yenemem, teslim olayım diye düşünmesinler. Hem tıbbi bilgilerimiz bunu bize söylüyor, hem de yaşadığımız, hayatta yaşadığımız pek çok tecrübe, binlerce insanın evre 4 iken bile bu hastalığı yendiğine şahit olmak bize bunu söylüyor.
Dördüncü evreden döndüğünü.
Bu asker yorgun tabii ki. Asker yorgun, savaşçı yorgun.
Çünkü çoklu cephede savaşıyor.
Hem tedaviler dolayısıyla yorgun, çünkü tedavilerin de uygulanan şu veya bu şekilde tedavilerin yan etkileri de savaşçıyı yıpratıyor.
Evet. Doğru.
Evet, bu da var. Hastalığın kendisi de zaten zor. Hele bir de başka kronik hastalıklar varsa bu savaşçının savaşması da gerçekten zorlaşıyor. Biz tıbbi bitkileri hem savaşçıyı güçlendirmek için, vücut direncini arttırmak için, bağışıklığını güçlendirmek için, zarar gören organlarının iyileşmesine katkı sağlamak için fitoterapideki tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Ne demek bu? Mesela karaciğer. Pek çok kimyasal, sentetik veya başka faktörler dolayısıyla karaciğer zora girebiliyor.
Savaşçının iyi olması onun içinin iyi olması, organlarının iyi olmasıdır. O yüzden ben her zaman mesela ona çok dikkat ederim. Kanser hastalarında karaciğerin desteklenmesi. Karaciğer çok zorlanıyor, problem yaşıyor. Hepatoprotektif dediğimiz karaciğeri koruyucu bir programın da dahil edilmesi çok önemli. Bu savaşçının kendi iç gücünün güçlendirilmesi, bağışıklığının güçlendirilmesi, tıbbi bitkilerde hedeflediğimiz argümanlardan bir tanesi bu. Güçlendirilmesi çok önemli. Niye? Bağışıklık sisteminiz varsa o düşmanı yenmeniz çok kolay oluyor.
Daha kolay tabii.
Düşmanı tespit etmeniz, yerinde yok etmeniz, oluşmasını engellemeniz çok kolay oluyor. Dolayısıyla fitoterapi çok yönlü etkileriyle doğrudan kanser hücrelerine karşı da öyle. Yani öyle bir enteresan bir yapay zekalı bir maddeden bahsediyoruz ki doğanın bize lütfu, Cenab-ı Allah'ın bize lütfu. Bir taraftan o kötü dediğimiz o kanser hücrelerinin hem oluşmasını hem de oluştuktan sonra çoğalmasını engelleyecek nitelikleri olduğu gibi bu tıbbi bitkilerin aynı zamanda bize güç veriyor, bize destek veriyor. Kanser hastalarının, hele ki evre 4 hastalarının bu desteğe, bu güce, yani güçlerini toplamaya, askerin kendini toparlamasına ihtiyaç son derece fazla.
Çok ihtiyaç var değil mi?
Asker yıpranmışsa, yaraları varsa, bereleri varsa, yani organlarında yaralar, kendinde yaralar varsa, hele de bir de silahları da yeterli değilse, zaman zaman bunu da görüyoruz. Şu silahı deniyorsun, yok düşmanı durduramadın. Bu silahı denedin, düşmanı durduramadın. Teslim mi olacağız? Hayır, teslim olmayın. Gerçekten fitoterapinin bu tamamlayıcı tedavileri çok önemli katkılar sağlıyor ve dediğim gibi asla ve asla o savaşçı pes etmesin. Ben diyorum ki savaşçı pes etmezse bu savaşı kazanabilir.
Hocam şunu da sormak istiyorum. Fitoterapide bitkilerin sadece saf işlenmemiş halleri mi kullanılıyor yoksa işlenerek yani daha doğru ölçeklere getirilmiş takviye halleri de kullanılıyor mu?
Şimdi zaten en önemli fitoterapinin geçmiş dönemdeki yaşadığımız en önemli sorunu doğrudan bitkilerin bir kere doğru bitki olması çok önemli. Bitkiler birbirine çok benzer.
Tabii ki.
100 tane bitki, kekik dediğinizde 100 tane kekik var, şey var ve hepsinde de aynı nitelikler yok.
Aynı familyadan değil mi?
Doğru nitelikler, yani hastalıkların tedavisinde etkili maddeyi içeren bitkiyi bulmak çok önemli. O bitkiyi saf olarak elde etmek, yani dış kontaminasyonlardan, bu bakteriyel kontaminasyon olabilir, kimyasal bulaşmalar olabilir, bunlardan arındırmak çok önemli. Artı geçmiş dönemde yaşanan en büyük sorun standartizasyon. Yani ne kadar bitki, evet etkili bir madde var bitkide ama o etkili maddeden ne kadar verirseniz istediğiniz olumlu sonucu.
Tabii.
Az verirseniz etki edemezsiniz, çok verirseniz zararlar oluşabilir.
Çok verirseniz zehir olur.
Dolayısıyla standartizasyon dediğimiz miktar çok önemli. Biz özellikle tıbbi bitkilerin ekstrakt dediğimiz konsantre özlerini kullanıyoruz. Bu neyi sağlıyor? Standartizasyonu sağlıyor, kaliteyi sağlıyor.
Artı burada başka bir faktör daha var. Bitkilerde böyle enteresan bir şey var. Yani sentetik maddeler arasında böyle bir bilgiye ben çok rastlamadım. Sinerji dediğimiz bir kavram var. Bitkilerin A bitkisiyle B bitkisinin birbirine sinerji olduğu, yani birbirlerinin etkilerini arttırdığı bizim bilgilerimiz dahilinde. O halde birbirlerinin etkilerini arttıran bitkileri kullanıyoruz. Bazen de birbirleriyle uyumlu olmayan bitkileri var. Onları da kullanmamanız gerekiyor.
Mesela hocam zerdeçal karabiberle değil mi birleştiğinde böyle bir bilgimiz vardı.
Gibi.
Daha aktive oluyor içindeki kurkumin miydi madde?
Zerdeçalın emilimi, zerdeçalın içerisindeki kurkumin denen bir madde var. Evet, çok değerli bir madde. Pek çok tıbbi fonksiyonlar için kullanıyoruz. Ama emilimindeki zayıflık, işte dediğiniz gibi bir başka bitkiyle, başka başka seçenekler de var da emilim açısından böyle bir dediğiniz gibi kolaylaştırıcı, iyileştirici, emilimini artırıcı bir faktör var.
Tabii çok popüler olduğu için bu örneği verdim.
Aynı şekilde sadece emilimi değil, etki açısından da, yani kansere veya başka hastalıkların tedavisindeki etkinlik açısından da sinerji önemli. Yani fitoterapi bitkilerin bir kere ne olduğunu, ne niteliklerde olduğunu bilme bilimi, bir doktor ancak bu bilgiye sahip olabilir. Fitoterapi eğitimi alan bir doktor ve bence her doktora hangi branşta olursa, hangi uzmanlık dalında olurlarsa olsunlar, ister bir onkoloji olsun, ister başka branşlar olsun, mutlaka fitoterapi eğitimi almalarını da, ki Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki eğitimleri var, sertifikalı eğitimler var, almalarını ben şahsen tavsiye ederim. Artı çok daha başka bir imkan daha var, yüksek lisans imkanı da var. Yani artık bugün tıp fakültelerinde yüksek lisans eğitimi, fitoterapide yüksek lisans eğitimi de alabiliyoruz.
Yapabiliyorsunuz.
Bu çok çok önemli bir şey. Benim kanserde her zaman üstünde durduğum, vurguladığım temel faktörlerden bir tanesi. Evet, dedik ki bağışıklık, vücut direncini güçlendirmek, doğrudan kanser hücrelerine olan etki, bunlar gerçekten çok kıymetli bir şey. Kanser hastası ancak bunu bilir. Damdan düşen insan bunun ne anlama geldiğini çok ancak bilebilir.
Tabii ki.
Bir başka önemli bir konu da ben sürekli söylüyorum. Geçen programda da hatırlarsanız <laughs> programın sonuna denk gelmişti.
Sonunda evet.
Çok anlatamamıştık. Bir sonraki programda anlatalım diye söz verdiğimiz konu neydi?
Kanser kök hücresini.
Kanser kök hücreleri. İşte kanser kök hücreleri de bizim kanserle mücadelemizde çok önemli bir unsur. Fitoterapide de biz tıbbi bitkilerin onlar üzerine olan etkileri dolayısıyla da efektif bir şekilde kullanıyoruz. Ne demek kanser kök hücresi? Şimdi kanser hücresi, evet, vücudun bir hücresiydi, bozuldu, değişti, artık zombiye dönüştü. Çoğalan bir hücre. Kitle oluşturuyor, yayılıyor. Kanser hücresi böyle. Terörist, terör bir hücre, terörist hücre. Evet, iki gözü var, iki kulağı var ama adam öldürüyor, insan öldürüyor, terörist olmuş.
Bildiğiniz bir atak gerçekleştiriyor, evet.
Kanser hücresi böyle. Ama kanser kök hücresi dikenin kökü. Terörist üreten terörist. Uzman terörist de diyebilirsiniz buna. Dikenin kökü. Evet, diken tehlikeli, kanser tehlikeli. Bununla mücadele edeceğiz.
Biz tamamlayıcı faktörler ile, yani tıbbi bitkilerin tamamlayıcı etkileriyle, güçlü etkileriyle, evet o dikenin, yani kanser hücrelerinin ölmesi, yayılmasının engellenmesi, çoğalmasının engellenmesi, oluşmasının engellenmesi, kanser olmadan da oluşmasının engellenmesi faydalarından dolayı tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Tamamlayıcı bir tedavi yöntemi olarak. Ama kanser kök hücreleri de çok önemli. Niye? Bunlar kanser hücresi üreten hücreler. Sadece kanser hücresi üreten hücreler değil. Kanserin metastaz dediğimiz, yani başka bir yere yayılmasında da bu hücreler en çok etkili olan unsur.
Hemen bir virgül koyup kısa araya gidiyoruz. Aradan sonra hocam kanser kök hücrelerine ve fitoterapiyle ilişkisine devam edelim.
Tamam.
Kısa ara sonra buradayız efendim. Evet, fitoterapist Doktor Hakan Özkul'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam hocam kanser kök hücreleri ve fitoterapi ilişkisini anlatıyordunuz.
Ben şunu anlamıyorum. Bu kadar önemli bir kavram var. Ben her programda da üstüne basa basa duruyorum. Ben pek çok kişinin bu konuyu hala kavradığı kanaatinde değilim. Çok fazla açıkçası bildiği kanaatinde de değilim. Oysa ki çok önemli bir unsur. Diken önemli, kanser önemli ama kanserin kökünü kurutmak çok önemli. Çünkü kök kurumadıktan sonra, dikenin kökünü söküp atmadıktan sonra kanserle savaş çok efektif olmuyor. Ne oluyor? Kanser bitti zannediyorsunuz. Kanser tekrar çıkıyor. Kanserin nüks dediğimiz, al tedavi oldunuz, her şey bitti. 7-8 ay sonra pat bir de aynı kanser.
Peki hocam bu kök hücreleri tespit edebiliyor musunuz ki?
İşte o kök hücrelerin varlığı zaten var onlar. Onlarla mücadele esas. Bu mücadeleyi vermedikten sonra hastalığın tekrar nüksünü görüyorsunuz. Hastalığın başka yerlere yayıldığını görüyorsunuz. Peki bu hücrelerin niteliği ne? Bakın, evet bu kadar tehlikeli, metastazdan sorumlu, hastalığın nüksünden sorumlu, kanser hücreleri oluş. Ama bunlar çok enteresan dirençli hücreler. Yani diğer kanser hücreleri gibi de değil. Çok daha dirençli hücreler. Neye karşı dirençliler? Tedavilere karşı çok dirençliler. Yani kemoterapiye ve radyoterapi gibi tedavi unsurlarına, yani öldürücü, kanser öldürsün diye verdiğimiz veya uyguladığımız yöntemlere karşı diğer kanser hücreleriyle kıyaslanmayacak kadar çok güçlüler. İç yapıları öyle güçlü ki kendi metabolizmaları diğer kanser hücrelerinden o kadar güçlü ki onlara o kadar güçlü bir dayanıklılık sağlıyor ki bu hücrelerle baş etmek çok çok zor. Enteresan bir şey. Çok zorda kaldıklarını görürlerse, baktılar ki baş edemiyorlar, Uykuya dalıyorlar, gizleniyorlar, bağışıklık sisteminden kaçıyorlar, adeta pusuya yatıyorlar tekrar.
Yok gibi davranıyorlar. Hocam son sözleri alalım.
O yüzden bunlarla da kanser kök hücrelerini de vurmak, alnının ortasından vurmak lazım.
Fitoterapi ne yapıyor burada?
Biz fitoterapide, tamamlayıcı tedavilerde bu kanser kök hücrelerinin, hani tabiri caizse hani teşbihte hata olmaz, alnının ortasından vurabilecek, vurmak için tıbbi bitkileri de kullanıyoruz. Dolayısıyla hem kanserle mücadele, hem kanserin köküyle mücadele, hem de kanser savaşçısını, yani savaşmaya kararlı olan insanı güçlendirmek çok çok önemli.
Hem de kökünü kurutmada.
O yüzden tamamlayıcı fitoterapiyi ben mutlaka tavsiye ediyorum.
Göz ardı etmemek gerekiyor. Çok teşekkür ederim hocam. Bize de sık sık konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Önemli bilgilerinizi paylaştınız. Yeniden görüşmek dileğiyle.
Sağ olun.